Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde 4. üniteye artık başlıyoruz. 4. ünitemizin ilk konusu periyodik sistem konusu. Videoların arkadaşlar bazılarının altında şöyle yorumlar görüyordum. Hocam sesiniz kısık geliyor biraz diye. Arkadaşlar mikrofon olayını çözdüm. Gördüğünüz gibi mikrofonu artık kullanabiliyorum. Bilgisayarımı değiştirdiğim için mikrofonu kullanamıyordum. Bilgisayarım mikrofonu tanımıyordu. Bu yüzden dolayı arkadaşlar mikrofonumu kullanamıyordum maalesef. O yüzden sesimi bilgisayarın mikrofonu birazcık az alabiliyordu herhalde. O yüzden bir sıkıntı olmuştu ama o olayı çözdük. Şu an sesim arkadaşlar gayet net, bence anlaşılır geliyor. Ben kendimi test ettim. Sesim gayet arkadaşlar şu an yakışıklı geliyor bence. Şimdi dersimize girelim. Dersimize başlayalım. Burada arkadaşlar sosyal medya hesaplarımız var. Özellikle buradan Telegram grubuna katılmanızı isterim. Bu notları da yine videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan arkadaşlar videonun açıklama kısmından indirebilirsiniz. Şimdi ilk konumuz periyodik sistem. Periyodik sistemde ilk olarak geçmişten günümüze yapılan çalışmalardan söz edeceğiz. Burada arkadaşlar Wolfgang Döbereiner dediğimiz bilim insanı var. Burada Ö ve I harflerini renkli kırmızı ile göstermişim. Ö ve I harflerinde toplamda 3 tane noktamız var. Bu 3 nokta arkadaşlar aklımıza bu Döbereiner'ın yapmış olduğu üçerli gruplar çalışması gelsin. Ve ilk çalışmalar yapan bilim insanıdır kendisi. İsmini gerçekten okurken arkadaşlar zorlandığım bir bilim insanı var. Alexander Beguer de Chancourtois diye böyle arkadaşlar gerçekten telaffuz edemediğim upuzun ismi olan bir bilim insanımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dimdik bir isim var ve dikey sarmal şeklinde arkadaşlar bir periyodik tablo yapmış. Yani elementleri dikey sıralarda olacak şekilde sarmal bir şekilde sıralamış. John Newlands arkadaşlar. Soyadında New var. Yani bu New İngilizce arkadaşlar karşılığı yeni demek. Yeni bir şey yapmış. Yani yeni bir şey uydurmuş diyelim arkadaşlar. Yapmış olduğu olay şu. New derken arkadaşlar elementleri müzik notalarına benzetmiş. Ve buna da arkadaşlar oktavlar kuralı demiş. Bunda yine Newlands 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane harf var soyadında. Bu 8 harften arkadaşlar 8'lerli gruplar yapmış şeklinde kodlayabiliriz. Ve bilinen ilk 62 elementi atom ağırlıklarına göre sıralamış. Burada önemli arkadaşlar atom ağırlıklarına göre sıralaması. Çünkü günümüzde arkadaşlar biz atom numaralarına göre sıralayacağız. Zaten periyodik tablonun tanımı da bu. Elementleri artan atom numaralarına göre sınıflayıp düzenleyen çizelgeye biz periyodik sistem, periyodik tablo diyoruz. Meyer dediğimiz arkadaşlar bilim insanı ve Mendeleyev dediğimiz bilim insanları, bunlar birbirlerinden habersiz yaptıkları çalışmalar sonucunda karşılaştırma yaptıkları zaman birbirlerine benzeyen çalışmalar bulmuşlar. Onu da şöyle tekerleme gibi yapabilirsiniz. Meyer ile Mendeleyev meğerse birbirinden habersiz benzer bir sıralama bulmuşlardır şeklinde tekerleme olarak arkadaşlar aklınıza tutabilirsiniz. Elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin yine bak görüyorsunuz burada atom ağırlıklarına bağlı olduğunu, atom ağırlıklarına göre arkadaşlar değiştiğini göstermiştir.
Burada Mendeleyev'in yapmış olduğu çalışma önemlidir. Çünkü günümüze gerçekten çok büyük katkı sağlamıştır. Özellikle günümüzdeki periyot ve grup kavramlarının arkadaşlar oluşmasında kendisinin önemli bir çalışması vardır. Her element için ayrı bir kart hazırlıyor. Bu kartlar arkadaşlar yan yana atom kütlesi artışına göre sıralıyor. Birbiri altına gelen elementlerin benzer özelliklerde olduğunu görüyor. Yani günümüzde birazdan bahsedeceğiz buna. Grup kavramı yatay bir şekilde sıralaması da günümüzde periyot kavramı gerçekten kendisinin yapmış olduğu çalışma günümüzdeki kullanmış olduğumuz periyodik tablonun gelişmesinde bulunmasında arkadaşlar önemlidir. 8 veya 18 elementte bir özelliklerini tekrar ettiğini bulmuştur. Henry Moseley dediğimiz bilim insanı. Bu da arkadaşlar aklınıza şöyle getirebilirsiniz. Modern periyodik tablo, yani Moseley'in Mo'su, modernin bu şekilde yazalım Mo'su şeklinde kafamızı kodlayabiliriz. Atom numaralarına göre bak. Şimdiye kadar dikkat ettiyseniz atom ağırlıklarından bahsettik. Ama burada neyden bahsediyoruz? Atom numarasından bahsediyoruz. Günümüzde kullanmış olduğumuz arkadaşlar periyodik tabloyu hazırlamıştır kendisi. Glenn Seaborg'da arkadaşlar iki tane N koydum buraya akılda kalsın diye. Tablonun altına iki sırayı ekleyen ve son şeklini veren bilim insanı da Glenn Seaborg'tur. Periyodik tablonun gelişmesinde önemli katkılar sağlayan bilim insanlarımız şekilde görüldüğü arkadaşlar bunlardır. Bu şekilde bazılarına işte harflerinden, soy isimlerinden bu şekilde benzeşimler kurmaya çalıştım. Burada arkadaşlar Meyer ve Mendeleyev'de MY ve MY'ler var. Gördüğünüz gibi bu şekilde aklınızda arkadaşlar çağrışımlar oluşturmaya çalıştım. Devam edelim. Periyodik tablo. Günümüzde kullanmış olduğumuz periyodik tablo. Hocam buradaki elementlerin hepsini, yerlerini bilecek miyim? Hayır, bunların hiçbirini bilmeyeceksin. Burada bizim için önemli olan periyodik tablonun özellikleri var. Bunları bilseniz arkadaşlar gerçekten soruları çok rahat bir şekilde çözebiliyorsunuz. Burada ilk olarak bilmemiz gereken özelliklerden biri grup ve periyot kavramı. Periyot dediğimiz arkadaşlar yatay sıralar. Bir dakika fosforlu kalem alalım. Grup dediğimiz şu şekilde yatay sıralar. Affedersiniz yanlış söyledim. Periyot dediğimiz yatay sıralar. Grup dediğimizde arkadaşlar şu şekilde farklı bir renk alalım. Düşey sıralar. Yani periyot arkadaşlar yatay, gruplarımız dikey olacak şekilde ifade ediyoruz. Hemen devam edelim. Burada açıklamasını yazmışız zaten. Toplamda 7 tane periyotumuz var. Ve 18 tane grubumuz var. Bu 18 taneden arkadaşlar şu aradakilere biz B grupları diyoruz. Bunlar arkadaşlar bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren şuradaki A grupları. 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A grubu. Biz arkadaşlar bu A grupları ile çalışmalar yapacağız genelde.
Ve grup numarasının ve periyot numarasının arkadaşlar farklı aynı anlama gelen kullanımları var. Mesela grup numarası demek son yörüngesindeki elektron sayısı demek. Bu da değerlik elektron sayısı anlamına geliyor. Veya benzer kimyasal özellik göstermesi de diyebiliriz. Yani 1A grubunda bulunan elementlerin son yörüngesinde bir elektron var. 2A grubunda bulunanların 2 elektron, 3A grubu 3 elektron. Şu şekilde hepsini yazalım madem. 6 elektron, 7 elektron ve 8 elektron. Sadece burada helyum istisna arkadaşlar. Bu helyuma dikkat ediyoruz. Çünkü helyumun atom numarası 2'dir. Bunun son yörüngesinde 2 tane elektron bulunur. Sadece buna kurala uymayan arkadaşlar helyum var. Bu helyumu sorularda genelde muhakkak soruyorlar. Burada arkadaşlar helyum atom numarası 2. Son yörüngesinde 2 tane elektron olduğu için 2A grubunda yazmıyoruz. 8A grubunda yazıyoruz. Çünkü 8A grubundakilerin özel bir ismi var. Soy gazlar. Bunları da yine birazdan anlatacağım. Helyum soy gaz olduğu için 8A grubunda yazıyoruz. Periyot numarasında diğer ismi enerji düzeyi veya katman sayısı şeklinde nitelendiriyoruz. Şimdi hemen bir sonraki sayfamıza geçelim. Burada gençler biz elementleri kafamıza göre periyodik tabloyu yerleştirmiyoruz. Şu yanında görmüş olduğunuz rakamlar, bir önceki tabloyu açarsak daha net olur. Şöyle göstereyim. Biz günümüzde kullanmış olduğumuz periyodik tabloda atom numaralarına göre, atom numarası artışına göre sıralıyorduk. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye bu şekilde artan atom numaralarına göre sıralıyoruz. Yani bu atom numarası şu yanındaki 1,008 olan da hidrojen elementinin atom ağırlığı oluyor. Peki biz bu elementleri neye göre yerleştiriyoruz? Tabii ki biz bu elementleri kafamıza göre yerleştirmiyoruz. Bunun bir kuralı var. Şöyle anlatayım ben size. Normalde elementin arkadaşlar atomların etrafında katmanlar var, yörüngeler var ve bu yörüngelerde elektronlar bulunuyor. Mesela X11 dediğimiz arkadaşlar X elementinin 11 tane elektronu varmış yörüngesinde. Normalde bu 11 demek proton sayısı, fakat elementimiz nötr olduğu için proton sayısı ve elektron sayısı birbirine eşit oluyor. Yani biz bu 11'i elektron sayısı olarak alabiliyoruz. Kuralımız şu. Birinci katman her zaman en fazla 2 tane gelir. Şimdi 11 tane vardı. 2 tanesini yazdım. Geriye 9 kaldı. Daha sonra 9 tane elementi diğer katmana geçiyorum. İkinci katmana da her zaman arkadaşlar en fazla 8 tane gelebiliyor. 2, 5, 6, 7, 8 tane de buraya yazdım. 2 tane birinci katmana yazmıştım. 8 tane de ikinci katmana yazdım. Toplamda 10 yaptı. Ama bizim elektronumuz 11 taneymiş X elementinde. Son katmana da arkadaşlar bir tane elektron kalıyor. Bu da bizim Son katmanda bir tane elektron bulunduğu anlamına geliyor. Grup numarasının diğer ismi neydi? Son katmanda bulunan elektron sayısı demekti. Demek ki bunun bir elektronu bulunuyorsa son katmanda bu bir A grubu anlamına geliyor. Katman sayılarına baktığım zaman bir katman, iki katman ve 3 tane katmanı var. Yani etrafındaki yörüngelere bakıyorum. O da bize periyot numarasını veriyordu. Üçüncü periyotumuz oluyor. Yani üçüncü periyot 1A grubu yani sodyummuş. Sodyumun atom numarasının 11 olduğunu görüyoruz. Biz elementleri arkadaşlar A gruplarına bu kurala göre yerleştiriyoruz. Mesela Y8 demiş. Hemen yerleştirelim. 1, 2. İki katmanı en fazla 2 tane gelebilir. Bir tane yazamaz mıyız? Yazamayız. 3 tane yazamaz mıyız? Yazamayız. 2 tane yazıyoruz. Dolduğu zaman diğer katmana geçiyoruz. Dolduğuna göre diğer katmana geçiyorum. Diğer katmana 6 tane kaldı. Diğer katmanda şu şekilde 6 tane yazıyorum. Ve son katmanda 6 elektronu var. Son katmanda 6 elektron olması demek 6A grubu demekti. O zaman bu elementimiz 6A grubunda. Katmanlarına bakıyorum. Bir katmanı, iki katmanı var. O zaman bu da ikinci periyottaymış. İkinci periyotta 6A grubunda oksijen 8, yani oksijen varmış. Aynen diğerlerini de yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yazdım, 5 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 tane yazdım. Son katmanda 5 elektronu var. Ve katman sayısı 3. Katman sayısı 3. Son katmanda 5 elektron var. 15 P'ymiş. Yani fosfor arkadaşlar. Buraya fosfor yazabiliriz. Yani 5 elektron olması 5A grubu. 3 tane katmanın olması 3. periyot demek. Mesela Z2. 2 taneymiş elektron son yörüngesinde. Hatırlarsanız ne demiştik buna? Helyum demiştik. Yani bu arkadaşlar birinci periyot 8A grubu. Yani bunu arkadaşlar 2A grubu olarak yazmıyor. Son katmanda 2 tane elektron var. Ama soy gaz olduğu için bunun yeri arkadaşlar burasıydı. 8A grubuna yazıyoruz. Bu önemlidir. Çoğu soruda arkadaşlar karşımıza çeldirici olarak çıkar. Düşmeyelim, uyanık olalım bu konuda. 1, 2, 3, 4, 5. Son katmanda 3 elektronum var. 2 tane katmanımız, son katmanda 3 elektronum var ve 2 katmanımız var. İkinci periyot 3A grubu. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yazıyorum. Son katmanda 8 elektron var. 2 tane periyotu var. İkinci periyot 8A grubu. 1, 2, 3, 3 taneymiş arkadaşlar M elementinde de. Son katmanda 1 elektronu var. 2 tane katmanı var. O zaman ikinci periyot 1A grubu oluyor. G1 demek bir tane elektron var. O zaman son katmanda 1 elektron olduğuna göre 1A grubu ve bir tane katmanı var. O da birinci periyot oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yazdım. Elimde 8 tane kalıyor. Son katmanın 8 tanesini de yazıyorum.
Evet, burada son katmanda 8 elektronum var. 1, 2, 3. periyottayım. Yani 3. periyot 8 A grubu demek. Yani son yörüngedeki elektron sayısı bize grup numarasını veriyor. Katman sayısı da yörüngesini veriyor, periyotunu veriyor. Elementleri biz bu kurala göre yerleştiriyoruz. Önemli mi? Tabii ki arkadaşlar bunlarla ilgili grafik soruları geliyor. Grafikte katman sayısını veriyor. Son yörüngesindeki elektronu veriyor ve bunlarla ilgili sorular soruyorlar bize. Bunu bence bilmeniz gerekiyor. Diğer bir olaysa mesela şu tabloda. Hocam niye mavi, yeşil, kırmızı? Tabii ki arkadaşlar bunları biz gözümüze hoş gözüksün diye boyamıyoruz. Çünkü burada maviler metalleri temsil ediyor. Yeşiller yarı metalleri, turuncular veya kırmızılar da arkadaşlar ametalleri temsil ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken metallerin olduğu tarafta bir tane yarı metalimiz var. Bu kim? Hidrojen. Bir A grubunun tamamı o zaman metal değil. Çünkü bir tanesini ametal. Burada uyanık oluyoruz. Buraya da bir yıldız koyalım. Yarı metalleri nasıl ayırt edebilirim? 3A grubu normalde arkadaşlar burası. Şu şekilde merdiven basamağı koyun. 1, 2, 3. Koyduğunuz iki çizgi çiz. Daha sonra arkadaşlar gelin buraya. 1. Bu şekilde boyadığınız zaman bize yarı metalleri veriyor. 1, 2, 2, 2 tane. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. 3A grubuna gelin. Bir tanesini şu şekilde boyayın. Çünkü bunları size siyah beyaz verecekler. Bu şekilde her zaman renkli çıkmaz karşınıza. Altına geçin, iki tanesini boyayın. Yanına geç, iki tanesini boya. Yana geç, iki tanesini boya. Yarı metalleri bildiğiniz zaman sağ tarafta kalanlar arkadaşlar ametaller, sol tarafta kalanlar bizim metallerimiz olur. Bu kadar. Bu sınır ayrımını çok iyi yapmamız lazım. Çünkü bununla ilgili arkadaşlar sorular geliyor. Ve bunu siyah beyaz verdikleri zaman bu şekilde ayırt etmesi kolay olmuyor. O yüzden burada arkadaşlar dikkat edelim. Peki biz bunları niye metal, ametal ve yarı metal diye ayırmışız? Tabii ki arkadaşlar özelliklerinden dolayı. Mesela metallerin özellikleri neymiş? Dayanıklı, ağır, parlak ve oda koşullarında katı halde bir tanesi hariç, o da civadır. Civa sıvı halde bulunuyor. Tel levha haline getirilebilir. Isı elektriği iyi iletir. Erime kaynama noktası yüksektir. Atomik yapılıdır. Kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Ametallerle iyonik bağlı bileşik yaparlar. Bu birazcık detay. Elektron vermeye yatkınlardır. Bu da birazcık detay. Bazı soru bankalarında çıktığı için yazdım. Kendi aralarında bileşik oluşturmuyorlar ama alaşım yapıyorlar. Yani bu özelliklere sahip olanları biz metaller demişiz. Ametallerde katı sıvı gaz halde bulunabiliyor. Yüzeyleri mat, ısı elektriği iyi iletmiyorlar, tel levha haline getirilemiyorlar, molekül yapılı, erime kaynama noktaları düşük. Kendi aralarında kovalent bağ, metallerle iyonik bağ, bu da birazcık detay. Elektron almaya yatkındırlar. Bu da detay. Birazcık bazı soru bankalarında çıktığı için bunlar arkadaşlar Milli Eğitim tarafından size sorulmaz. Onu söyleyeyim öncelikle.
Ama arkadaşlar burada gördüğünüz gibi metallerin ve ametallerin özellikleri birbirine zıt. Yani tel levha haline getiriliyor, getirilemiyor gibi. Erime kaynama noktası yüksek, düşüktür gibi. Yani metallerin özelliklerine iyi bir şekilde çalışırsanız arkadaşlar bir nevi tam tersi de ametaller için geçerli olmuş oluyor. Yani %100 olmasa bile bazı özellikler direkt birbirinin tersi. Peki yarı metaller? Burada metaller ve ametaller arasında sanki böyle bir sınır çizgisi gibi bulunuyor. Bunlardan arkadaşlar mesela bor önemli. Bizim ülkemizde biliyorsunuz bol miktarda var. Dünya rezervlerinin %73'ü bizde bor maden yataklarının. Bor, silisyum, germanyum gibi arkadaşlar yarı metallerimiz var. Parlak veya mat olabiliyorlar. Katı halde bulunuyor bunlar. Kırılgan değil. Bu yüzden işleniyorlar. Isı elektriği metallerden kötü, ametallerden iyi iletiyorlar. Şimdi yarı metallerin şöyle bir özelliği var. Bazı özellikleri metallere, bazı özellikleri arkadaşlar ametallere benziyor. Çünkü arada kaldığı için yani hem bundan almışım özellik hem bundan almışım özellik gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde biz periyodik tabloda elementleri 3 grupta inceleyeceğiz. Metal, ametal ve yarı metal. Dediğim gibi şu sınır çizgisinin arkadaşlar metallerin, ametallerin ve yarı metallerin ayrımını yapmak periyodik tablo üzerinde önemlidir. Devam ediyorum. 8A grubundan bahsetmiştik. Soy gazlar demiştik. Bunlar soy gazlar arkadaşlar oda sıcaklığında gaz halde bulunuyorlar. Ve normal şartlarda bileşik yapmazlar bunlar. Başka bir elementle bileşik yapmıyorlar. Soy gazlar arkadaşlar ametallere benzeseler de birazcık farklılar. Onları o yüzden biz 8A grubunda soy gazlar olarak isimlendiriyoruz. Ama ametallerin olduğu tarafta yer alıyor. Yani ametallerin sınıflandırdığımız yani tablonun sağ tarafında yer alıyor gençler. Burada metallerin kullanım ve ametallerin ve yarı metallerin kullanım alanları var. Bunlar aslında geçen sene çok detaylı bir şekilde öğrendiniz. Hatta element element sembollerini arkadaşlar ezberlediniz ve özelliklerinde kullanım alanlarında öğrenmiştiniz. Burada şöyle kısaca özet geçmek gerekirse metaller dayanıklıdır. Isı elektriği iyi iletir. Genelde bu alanlarda kullanılıyor. İşte kalsiyum diş macunu, civa termometrelerde diş dolgusu gibi, altın süs eşyalarında, işte kurşun, akü lehim yapımında gibi. Ametallerde arkadaşlar genelde kükürt, kauçuk üretiminde, klor suların dezenfekte edilmesinde, iyot ilaç mürekkep yapımında ve karbonda kömürün yapısında bulunan arkadaşlar element. Yarı metallerden bor önemlidir. Isıya dayanıklı cam, bor cam imalatında kullanılıyor. Roketlerde ateşleyici olarak ve nükleer santrallerde arkadaşlar yine kullanılıyor. Silisyum da güneş enerjisi panelleri yapımında kullanılıyor. Bunları geçen sene çok detaylı öğrendiğiniz için bu sene Milli Eğitim Bakanlığı kitabında bunlar çok detaylı bir şekilde yazmıyor. Sadece bu şekilde genel olarak genel hatlarıyla arkadaşlar kullanım alanları hakkında bilgi verilmiş. Bununla ilgili de çok fazla bir soruyla karşılaşmazsınız ama geçen seneki bilgilerinizle bile bunları çözebilirsiniz. Burada atom numarası neye göre artardı? Tabloda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye arkadaşlar bu şekilde Biz elementleri artan atom numaralarına göre sıraladık. Yani bir periyotta soldan sağa doğru giderken atom numarası artar. Aynı şekilde yukarıdan aşağı doğru indiğimiz zaman 1, 3, 11 diye atom numarası artar. Soldan sağa doğru gittikçe metallerden kime geçiyoruz? Ametallere doğru bir geçiş var. O yüzden metallerin özelliği azalır, ametallerin özelliği artar. Burada da arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru genelde metallerin özelliği artar. Grup numarası artar. 1A grubu, 2A grubu, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A diye arkadaşlar. Ama yukarıdan aşağı doğru aynı grupta olduğumuz için grup numarası değişmez. Aynı periyot üzerinde olduğumuz için periyot numarası arkadaşlar sabit kalır. Mesela biz hangi periyottayız şu an? 1, 2, 3 ve 4. periyottayız. Yani burası 4. periyot. Periyot numarası arkadaşlar soldan sağa doğru değişmez. Ama yukarıdan aşağı doğru 1. periyot, 2. periyot, 3. periyot diye indiğimiz için periyot numarası artar. Elektron alma isteği artar. Çünkü ametaller elektron almayı sever. Metaller de elektron vermeyi sever arkadaşlar. O yüzden yukarıdan aşağı doğru da elektron verme isteği artar. Şu son maddeler yine birazcık detay, çok fazla karşınıza çıkmaz ama arkadaşlar bazı soru bankalarında geçtiği için ben o yüzden yazmıştım notlarımı. Şimdi arkadaşlar bu da son olarak periyodik tablo ile ilgili bu şekilde yorum soruları geliyor. Bunları yapabilmeniz için arkadaşlar bu şekilde bir not hazırlamıştım sizler için. Ve bir sonraki dersimizde fiziksel ve kimyasal değişimlere geçeceğiz. Şimdilik periyodik tablo konusu arkadaşlar bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.